Telefonlarımızda hem Android'de hem iOS'ta deprem ayarı olduğunu biliyor muydunuz? Gelin birlikte bakalım. Telefonlarımız depremden saniyeler öncesinde bizlere bildirim yolluyor. Gelin bu ayarlara birlikte bakalım. Öncelikle iOS'ta ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra bildirimlere tıklıyoruz. Bildirimlere girince en aşağı kısma geliyoruz. En aşağıda hayati uyarı bildirimi var. Bunu açık konumda tutuyoruz. Hemen Android'e de bir bakalım. Android'de de yine aynı şekilde ayarlara girdiğimizde güvenlik ve acil duruma giriyoruz. Güvenlik ve acil durumda en aşağıda kablosuz acil durum ayarları var. Acil durum ayarlarına girdiğimizde yine hayati uyarı bildirimi bizleri karşılıyor. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Android'lerde ayarlar menüsü değişebiliyor. Burada direkt olarak arama kısmına deprem uyarıları da yazıp özelliğe ulaşabilirsiniz. Depremlerde saniyeler bile çok önemli. Sağlıklı ve güvende kalın.